Evet.
İlk önce annemi çeksene.
Yok. Elini koyma eline.
Konuşayım da ne konuşacağım ben de bilmiyorum.
Eminem Emine. Eminem bir muhabbet et, sonra şarkımızı söyle bize.
<laughs> Saçım da çıtır Melek böyle yine elin karşısına. <laughs>
Yukarı kaldır biraz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Allah daha iyilik versin. Sizleri de çok özledik ama siz de bizi özlemiştirsiniz tabii.
Taze yaptım ayran. İçer misin?
Yok yavrum, soda içtim.
Bugün de havalar yağmurlu.
Sağ ol yavrum.
Sizin oralar nasıl bilmiyorum ama
Sen
Yağmurlu ya.
işte
de sağ ol. Yağmur yağıyor.
Soğuk var.
Biz de mavi aldık.
Ben de astım da Allah'tan içeriği, balkonları yıkadım.
ne konuşacağım Melek ben şimdi?
Emine bir şarkı söyle bence. Senin işin şarkı galiba. <laughs> Sohbet değil.
Terk etmek ne kadar kolay, sen kolay olanı seçtin. Önce benden, sonra senden, sonra aşkımızdan geçtim, aşkımızdan. Yıkılası demem sana, sana, sana. Yıkılma ki ölmeyesin. Neler çeker insan, neler neler.
Üç gün yetiyor bu.
Bir gün gitsen de göresin.
Oy ne
Her sevgiye bina ettim, gençliğime eyvah dedim.
İçerim götürür.
Bilmem ki ne günah ettim, gülemem, gülemem, gülemem ben. Yalan dünyada. Tanrım sonsuz sevgi versin, kalbim tapar gibi sevsin. Dilerim benden fazla sev, bil ki sen de gülmeyesin, gülmeyesin.
Kaç makine yıkadı?
Yıkılası demem sana, sana, sana. Yıkılma ki ölmeyesin. Neler çeker insan, neler neler. Bir düş ki sen de göresin. Her sevgiye bina ettim, gençliğime eyvah dedim. Bilmem ki ne günah ettim, gülemem, gülemem, gülemem ben. Yalan dünyada.
Bir tane daha söyleyeyim mi?
Söyle Emine.
Senin kaleminden mi döküldü bu yaşlar, benim gözümden mi akıyor bu yaşlar? Alnımın yazısı kara değil ki, akmayın gözyaşlarım, akmayın yaşlar. Bir zalim ağlattı, ağlattı, üzdü beni. Gözümün suçu yok, zalim terk etti beni. Akmayın gözyaşlarım, mendillerim süzmez ki. Ne kadar akarsan ak, o geriye dönmez ki. Akmayın gözyaşlarım, mendillerim silmez ki. Ne kadar akarsan ak, o geriye dönmez ki. İnşallah beğendiniz sesimi.
Bir tane, bir tane, bir tane.
Anne kolum şu anda nasıl biliyor musun?
İki tane yeter yavrum.
Nasıl? İyisiniz inşallah.
Fazlası da bu var.
Kendinize iyi bakardırsınız. Biz çok iyiyiz bizi sorarsanız. Evdeyiz hep böyle. Bazen dışarı çıkıyoruz, market oluyor, markete gidiyorum. Evde iş yapıyorum, temizlik yapıyorum.
Eminem biraz naz etti ama şükürler olsun.
Evet, evet.
Buldu. <laughs> Ne oldu?
Buldum. Şarkılarımı söyledim yani size. İnşallah beğendiniz. Bizi de izlerdirsiniz.
Evet yani.
Biz de sizi çok seviyoruz. Siz de bizi. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol Eminem. Annem siz olur mu? Yavrum benim. İlk diyor saçımı başımı düzelteyim. Bu arada merhabalar, nasılsınız? Ben bugün bayağı iş güç yaptım.
İyi etti.
Ama önce bende şimdi 3 tane balkon var arkadaşlar. 3 balkonun arka tarafını temizlememiştim. Çamaşır oraya da asarım. Hava güzelleşmeye başladı derken yağmur başladı ama içeriye astım Allah'tan. Bir şey olmadı. Kızım da bana yardım etti, çocuğum. Anam hiç ayrılmadı yanımdan. İlla suları ben götüreceğim. Elinde bir şey. Fırça. Suları bayağı attırdı. Suyu ben taşıyacağım diyor.
Hmm.
Özgür taşıdı bana arka balkona. O Özgür gitti, sonra o yardım etti. Önde de küçük bir balkonum daha var ya. Özgür orayı genelde misafir falan gelirse sigara yeri olarak kullanıyoruz.
Hı hı.
Orayı da bir güzel temizledim. Güzel oldu.
İyi, hep yapmışım.
Kızım suyu taşıdı. Bu maşallah baktım ki leğende doldurmuş doldurmuş getiriyor.
Büyük, o büyüyünce hep işin görür.
Çocuğum benim. Çekmedim ama bir becerikli, nazar değmesin.
Evet, evet.
Bir de nasıl böyle bir heves var.
Elinde de var, dilinde de var.
Elinde de var, aynen dilinde de var. Anne ben yardım edeceğim, ben yapacağım. Getirdi, sularımı da taşıdı.
Evet. Hı.
Çok da güzel balkonumuzu da akıttık. Öbür tarafta temiz oldu. Sonra çamaşırlarımı geçtim. O beyaz oldu bayağı. Bir teknik buldum. Şeyde hatta anlattım da. Bembeyaz etti, gerçekten çok hoşuma gitti. Yalnız yumuşatıcı koysam iyiymiş. <laughs> Biraz şeyler hani sertleşiyor biraz daha giysiler.
He.
Neyse dedim, yumuşatıcıyı da aşağıda bırakmışım.
Hmm.
Dükkandan şimdi alıp gideceğim dedi. Yine çamaşır yıkanacak.
Yetmiyor ki. Her tarafa asmaya yer ettiremiyorum yani.
Aa, o götürdüğün tosterayı açayım.
Açtı. Anne ona ben ne kattım biliyor musun? Çamaşır sodası kattım içine.
O.
Sabun da rendeledim. Beyaz sabun.
O.
Gerçekten tertemiz etti. Çok hoşuma gitti yani.
Aha.
Çamaşırımı izlemekten doyamadım. Bayağı hoşuma gitti. Evet, birazcık da anacığımla sohbet edelim. Sen ne yaptın yavrum, iyisin?
Ben de gittim orada yoğurt aldım da geçen günler. Elin kabını boşalttım. Ondan sonra biraz ayran yaptım. İşte bunları kabı yıkadım iyice gene. Ele öyle verilmiyor.
Doğru yavrum.
He. Hiç öyle. Çamaşırları çıkarttım buradan. Attım makineye. Emine açtı.
Bayağı iş yapmışlar.
He.
Annemler de güzel iş yapmış.
He. Evet, çamaşırlar bunlar beyazlar çok güzel açıyor ya o bizim aldığımız. Alıyor ya.
Aynen.
Evet.
Güzel temizler. Yavrum benim severim.
İşte daha nasılsın?
Anacığım her akşam gelir öper, o da gider.
İyisin. İyi. Akşam nereye gideyim?
Akşam bir yere gitmiyorum yavrum. Bu akşam Özgür burun ameliyatı olacak. Et var burnunda. Çok rahatsız, uyuyamıyor.
Ha. Ha.
O nefes alamıyor en doğrusu. Uyumayı bırak, günlük nefes almakta da zorlanıyor.
Evet. Tabii.
Bu akşam 9'da hastaneye yatacak. Araştırma hastanesine yatacak.
Aşağı.
Yeğeni gelecek yanına.
He.
Ondan sonra yarın da herhalde ameliyat alacaklar.
Ama
He.
Bakalım inşallah tez zamanda. Ben de yarın bırakırım dükkanı da bakmaya giderim onu.
Doğru.
Gelir zaten herhalde, bir gün kalır.
Ali dayı gelir Ali dayı.
Bir gün kalır herhalde, fazla kalmaz diye düşünüyorum. İşte nasıl olacak bakalım, genizden mi girecek, nasıl yapacaklar ameliyat, biraz da korkuyor açıkçası.
Korkar.
Özgür'de korku da var. Nasıl yapacaklar onu düşünüyor. Şişer mi diyorum ben de, şuralar falan çok şişiyor ya. Evde neyse bu şeyimiz var, o kompleks ettirir, onunla yapar da inşallah tez zamanda da iyileşir.
He, kıyar. Aa, o kız da öyle.
Ama bunun yüzüne vurdum ben de geçenlerde burnumu da ne olacak bilmiyorum.
İyileşir.
Nefes alamayayım.
Bir şey olma Emine, tövbe estağfurullah.
Nefes alamayayım ha.
Emine her şeyden biliyorsunuz. Havadan nem kapıyor.
Evet.
<laughs> Çocuk gibi <laughs> havadan nem kapıyor.
<laughs>
Her yer onu rahatsız ediyor. Bildiğiniz gibi değil. Öyle işte yavrum. Allah'ım tezden geçmiş eder de iyileşir de evine gelir diyorum. Bakalım. Bu akşam gidecek işte 9'da.
Allah yardımcısı olsun.
Amin yavrum, amin.
Güle güle olsun, güle güle gelsin.
Biraz korkumuz var, yok değil. Özgür korkuyor biraz.
Ameliyattan herkes korkar kızım.
Korkuyor yani ister istemez.
Allah şey etmesin ya Rabbi, dalları da açar. Siz nasılsınız? Biz konuştuk. Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Allah iyilik versin.
Allah iyilik versin Cenab-ı Allah. Çoluğuna çocuğuna besbelli geziyorsunuz. Tabii gezersiniz. Bugün pazar. Pazar.
Bizim burada hava yağdı. Sabah güzeldi ama. Gece çok yağdı yalnız.
Ha, bu
Yağmur çok yağdı. Sabah da baktım ki azıcık güneş açtı.
yağmış, ben sabahtan gördüm.
Bir daha yağdı. Şu anda yine yağıyor.
Gündüz görmedim de gündüz gördüm sabahtan bu kadar şey oldu.
Gece çok yağdı. Gece uyandım ben birkaç kere de çok yağmış. Sesleri geliyor.
Aç ki bunlara bu ıslak.
Aynen yavrum. Neyse konuştu bebeğim, veda edelim.
İşte Biz de ne yapalım? Burası yağıyor. Sabahtan da iyiydi. Güneş çok güzeldi. Olsun Allah'ın işi. Allah hem güneşini veriyor hem şeyini, yağmurunu veriyor. Çok şükür Allah'ıma. Allah'ımı seveyim.
Şükürler olsun bugünümüz aziz alçı
Amin, amin. Allah'ım, Cenab-ı Allah'ım bol haller versin çoluğuma çocuğuma size de ya Rabbi cemi cümlemize de Allah bu atmasın.
Amin. Amin. Kimseye bunu atmasın.
Ya kimseyi bu atmasın Allah'ım. İşte ne yapacaksın ha?
Sağlık. Her şeyin başı sağlık arkadaşlar.
Sağlık. Her şeye sağlık. Aziz Allah Celle Şanuhu ezan okunuyor burada.
Evet.
Siz gezerdirsiniz. Bu yağmura, yağmur mu?
Ne yapsın?
Yağmur mi?
Sen de yat yavrum, biraz dinlen.
He.
Dinlen. Acık hep ayakta kalma yavrum.
Şeye gideceğim.
Nereye gideceksin bir yağmura?
İnşallah dinler, şey yok evde.
Ne gideceksin?
Ne el sabunu var, ne deterjan var.
Yavrum onu yarın gidersin. Boş versen bu yağmur, hava soğuk.
Öyle mi? İşte ben de ne yapalım abiyle uğraşıyoruz namazımızda, yememizde, içmemizde, oturuyoruz evde. Emine'yle beraber biraz bazen bir şey diyor, bazen de iyi oluyor.
Olsun. O kadar olur.
<laughs> He, ben de diyeyim ki ben sana affettim diyeyim, sen benim çocuğumsun diyeyim.
Anne kız arasında. Doğru.
Ben sana çocuklarımı ben hepsini çok severim. Çok severim. Hem de ayaklarına tiken batmasın Allah batırmasın.
Amin. Amin.
Çocuklarıma Allah, bu kızımın şeyi çok, borcu. Cenab-ı Allah kolaylık versin.
Öderiz. Allah izin verirse Rabbim sağlık versin, güç versin, bol rızık versin.
Amin. Amin, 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 amin.
Herkese bol rızıklar versin. Bakalım şimdi eve gidince de Elif'imin dediği gibi çikolatalı poğaça istiyorum. Onu da çekerim herhalde. <laughs> İlla anne tamam dedim. Ben de Özgür'e de yaparım da geceden yerler dedim.
Yer.
12'den sonra yemek yemeyecekmiş zaten.
Evet.
Şimdi şey yaparım. Elif'ime de yediririm çocuğumu.
Burada aşağıda mı?
Yok Özgür varmış gitmiş. Bulancak'a gitti az. Evde işleri varmış.
He.
Onları halledecek. O kiralık evi bırakacak ya. Bakalım orayı düzenlemeye çalışıyor işte mümkün olduğu kadar köye taşımaya çalışıyor ki.
He. Evet.
Öyle ya. Neyse veda edelim bir tane.
Biz konuştuk. Siz ne yapıyorsunuz? Yağmur mu? Ne hava iyi mi onu bilmiyoruz.
Hava evet.
Siz bilirsiniz onu. Biz burada kendimizi <laughs> şeyini söylüyor. İyi bizimki de yağıyor işte. Sabahtan da güneş adamı yakıyordu.
Güzeldi güneş.
Evet, çok güzel güneş vardı.
Değil mi?
Onun için beyazları astım buraya.
Balkonu güzel yere temizledim öyle yine de. Allah'tan içeriye yağmur gelmezdir.
Evet. He.
Yani bizim oraya içeriye esmiyor. İçeriye astım çünkü.
Bizimkine gelir. Madem ki Emine'ninkine gelmez.
Şimdi bir boy daha yıkanacak.
Benimkine gelir. Evet, evet tabii.
Bitmiyor çamaşır.
Yok yok. Günde 3-4 defa yıkanıyor bizde.
Evet. Neyse yavrum.
İşte.
Veda etsen.
Beyizle baraba gezin. Ortalık kötü. Bugün pazar gün belki de gezerdirsiniz.
Anacığım benim ya. Neyse, Allah'a emanet olsunlar. Sen söyle bebeğim.
Siz Allah'a emanet olun. Allah sizi korusun. Çoluğuza çocuğuza bağışlasın. Allah'ım. İyi akşamlar size.
Ben de şimdi bunu evden bitireceğim tabii.
Aynen. Evet.
Eve gideyim, çocuğumun poğaçasını yaparken de çekerim.
Evet. Haydi güle güle.
Siz de.
Güle güle gidin siz de. Ondan ayrılmayın. Çok
Anacığım illaki dedi ki aç da ben şunu söylemedim dedi. Kızımın kanalından ayrılmayın demeyi unuttum dedi. Yavrum benim, oy. Yavrum benim.
Kızımın şeyinden ayrılmayın, kanalından.
Allah razı olsun yavrum.
Ona da yardımcı oluyor sizin inşallah.
Çok sağ olasın. Teşekkür. Evet. İzleyince bana gerçekten destek oluyorlar.
İzleyin. Evet, evet, evet.
Allah razı olsun diyorum.
Allah razı olsun. Allah çok versin.
Amin. Cümlemize ya Rabbi.
Allah'ım onlara da keder göstermesin. Bize de size de hiçbirimize keder göstermesin Cenab-ı Allah.
Amin. Amin yavrum.
Allah kocasından bir yastık da kocasın size.
Amin. Sağ ol yavrum.
Allah'ım çok versin, bol versin. Kocası da siz çok seversiniz. O da sizi sever. Bazen gelir.
Annemin her şeyi sevgi. Hepimizin öyledir ya. Sevgi. Birbirinize karşı sevginiz, saygınız.
Evet.
Bunu hep düşünür. Hep karı kocanın mutluluklarını hesap eder.
Evet Allah.
İkisinin mutluluğu.
Allah evet.
Yavrum benim hep öyle düşünür. Neyse yavrum, sağ olasın.
Neyse yavrum, iyi günler, iyi akşamlar. Allah size iyi günler göstersin.
Amin. Hadi yavrum, in de bu kapıya çık diyor yavrum benim. Haydi öptüm seni. Görüşürüz.
Tamam, getiriyorum.
Evet, mayaladım poğaçayı.
Hayır, ben getireceğim.
Şöyle yapalım. 15 dakikada tepside bırakacağım.
Çikolata geliyor.
Genelde yaptığımı gördükleri için çekim şeyini almadım. Yani yaparken almadım. Evet.
Bunun içine kim yalayıp yuttu? Çikolatamız. Ay, elleriyle geldi.
Evet, kızıma poğaçayı çikolatalı yapacağım. Özgür'e yapacağım. Bu akşam hastaneye gideceği için yeğeniyle beraber yine 12'ye kadar yeme hakkına sahip.
Ben söylemiştim bunu ama.
Evet. Ama babana da yapacaktık da. Bana da olsun.
Aa bak, yeni Boralo'nun videosu yeniden çıkmış. Hani bak. Şurada bekliyor bizi. Boralo'nun videosu da burada bekliyor.
Elif su tamam kızım. Gürültü yapmayalım. Çekim yapacağız.
Tamam. Anne, bu ne işe yarayacak acaba?
Onunla keseceğim kızım.
Tamam.
Keseceğim, o yüzden o işe yarayacak.
Dur.
Sen çikolatayı getirdin değil mi?
Gel. Anne, sen böyle sağlık sorunları mı var acaba?
Evet, gördüm.
Bu ne?
Olabilir.
Kamerada bile bıçağı bile gözüküyor. Kapı bile gözüküyor. Annem görmüyor gözünün önündeki şeyi.
Görmem.
O bayağıdır var anne ama hiç kullanmadım.
Bugün kesmek istedim.
Bu ilk kullanışı arkadaşlar.
Bayağıdır.
Ben 8 yaşımdan beri var ama hiç annem kullanmadı. Ve şu an 9 yaşımda kullanıyor.
Kızım onu şeyde kullanıyordum, öbür evimizde. Anneannen de kullanıyordum bunu da. Burada hiç elimle kestiğim için.
Anne, anne bak. Ne fark ettim? Yırtılmış.
Olsun. Kızım.
Annem hiç umurumda değil. Arkadaşlar ben çiçeği büyütmeye başardım iki çiçeği de. Benim çiçek büyümedi ancak. Bak.
Evet.
Şu çiçekle şu. Şöyle olan çiçek var ya. Şöyle.
Hı.
Şöyle şöyle. Şu anne bak elime. Elime bak şöyle. Şöyle şöyle bir de eski kurumuş çiçek vardı ya, onları ben büyüttüm.
Evet.
Hatta birisi orada duruyor. Benimkisi orada öyle küçücük kaldı.
Evet.
Baba oldular onlar. Anne oldular.
Kızım. Benim kızım çok anlatmayı sever arkadaşlar.
Ama benimkisi büyümedi bile. Buna bak büyüdü. Sonra yine küçüldü. Bu ne?
Fazla büyük olanların birazından alıyorum.
Bana niye bu?
Zaten biraz da şeyde mayalanacak. Tepsisinde.
Ama maşallah şu çiçeği büyüttüm. Sarkaç akıyor.
Evet.
Anneme dediğim çiçek de buydu.
Evet, tamamdır.
Yani güzel.
Şöyle.
Küçük küçük küçük.
Kızım çikolata istediği için içine çikolata bırakacağım.
Anne şu tarafa ben de geçeyim. Benim beslenmem ne geziyor orada? Arkadaşlar ben de geldim. En sonunda geldim. İki bölümden gelmiyordum galiba. Gerçek mi? Bir bölümde gelmedim zaten belli. Çünkü ben bölmüştüm. Hatta gerçekten iki bölüm oldu. Doğru.
Kızım benim.
Annem Esra teyzeme gitti. Ama ben yoktum çünkü ben buradaydım ve o zaman şeydeydim.
Hamuru çok güzel olmuş. Bu sefer yalnız ununu biraz daha az koydum. O yüzden hamuru daha güzel.
Anne şu yavrucağı sonra boşuna boşuna mı bekliyor? Ben de yardım edeceğim. Elimi yıkayıp geliyorum arkadaşlar.
Evet. Kızım bugün bana bayağı yardım etti. Balkonlarıma suları taşıdı. Oraların sularını attı.
Maşallah nasıl güç varsa, kuvvet varsa.
Maşallah çocuğum.
Anne, ama annem de bana bir yardımcısı yardım olmadı. Neden?
Al bir tane. Sen de bir tane. İki tane de sen yap.
Tamam.
İki tane.
Tamam.
İçine koy. Sonra bak benim yaptığım gibi yap. Şöyle aç, içine koy. Sonra böyle böyle kapatacaksın. Tamam mı bir tanem?
Tamam.
Hadi aşkım.
Bıçak elime gelir diye korkuyorum.
Ben de önce düz olanları yapayım. Babana vereceklerimize diyecektim ama.
Ne diyor?
Abına yapalım. Benim kızım çok tatlı, çok.
Benim yaptığım şeye bakın arkadaşlar. Ben burada ne çekiyorum? Acı çekiyorum. Ne yapıyoruz? Neyle yapıyorsun sen?
Bu Özgür'ünkiler abinin.
Sade mi?
Hı-hı.
Niye sade? Garibim oradan da bir izliyor. Televizyonu da açamıyor.
Garibim. Değil mi?
Hı. Bu kadar yeter mi?
Yeter.
Böyle oldu mu? Bak anne.
Evet.
Bak.
Böyle böyle kızım Evet.
Anne bak. Oldu mu?
Aferin.
Yaptım. Anca yaptım.
Bak şöyle. Aa, evet güzel kapatmışsın kız. Aferin sana.
Anne ikisini de ben yapacağım.
Aferin.
İkisini de sen de onu yap. Zaten biraz hamur.
Tamam.
Aa, ana. Çok güzeldi. Şu an dokunuyorum ama birisi bu eline sürmüş.
Oldu.
Anne şundan alsaydı.
Tamam.
Hatta şundan.
Daha fazla verme kızım.
Tamam.
Sen yiyeceksin ya aşkım. Annen yemeyecek zaten. İki tane anneannene götürürüm.
Niye? Niye?
Babana vereceğim.
Niye yemeyeceğim?
Ver babaanne. Anne.
Anne bu çok büyük.
Yavrum ben yemiyorum. Benim diyetim var.
Anne şunu da al. Şunu da al.
Diyette olduğum için ben her şeyi yemiyorum. Tamam kızım. Güzelce kendine yap.
Zaten şu an büyük büyük. Ve onda.
Hı. Tamam.
Ben
Ben hazırladım. Şimdi kızım da koysun.
Anne şunu çikolatayı sen koyar mısın? Elimi keserim diyor korkuyorum. Bir kere yanlışlıkla kesmiştim. Okulda da kağıtta kesmiştim. <gasps> Aynı oldu. Şu tarafı ben kestim yanlışlıkla bıçakla. Şu tarafımı da kağıt kesti okulda.
Al kızım sen katla bak benim gibi katla şöyle.
Ne tesadüf.
Hadi bakayım.
Ben kendim yaptım. Ben kendim sana uymadan yaptım. Nasıl da başardıysam anne.
Aferin kızıma.
Yürek gücü var.
Al bunu da sen birleştir. Hatta bir tane daha sana yapacağım. Çünkü sana az yapmışız.
Kaç tane yapmışız bana?
Yok. Yarın okula da götürürsün.
Kaç tane yapmışız ki bana?
Sana kaç tane mi yaptık? Dur.
1, 2, 3, 4, 5. 4 tane yaptım. Şunlar benim mi?
O öbür küçük senin. Ha bu senin bak.
Şu mu?
Evet, onu da yanlarına koyabilir.
1, 2, 5 tane. 6, 7 oluyor sadece, tamam.
5, 6, 7, evet yeter. 6, 7 tane de berika olmuş oldu. Tamam oldu. O şimdi kabarır zaten. İyice kapat. Bunu karıştırma yalnız. Biraz böyle uzak tut ya bunları. Çikolatalı olduğu belli olsun. Şuraya koy. Öbürüyle karışmasın.
Git git bir.
Tamam.
Ben elimi yıkayayım. Ellerimi yıkayayım.
Sen elini yıka.
Geleyim.
Evet, 180 derecede. Burası şeyle sade olanı, şurası çikolatalı. Hemen ocağa atacağım şimdi fırına. Evet arkadaşlar, bu sefer daha güzel olmuş. Şöyle göstereyim. Bakın. Hatta içine bakın. Pastane poğaçası gibi olmuş. Bazen böyle bir daha bir şey oluyor ya, çok yumuşacık oluşuna bayıldım. Çok unu koymamak demek ki püf noktamız. Fazla un kaçırmayacağız. Evet, çoktan pişti. Bayağı sıcak. Ama pufur pufur. Bakın. Çok güzel olmuş. Güzel de kabarmış. Aslında biraz daha bekletecektim de. Özgür'e beklet. Çabucak ol, çabucak ol. Hemen. Neyse, kızım da çok aç. Bir an önce onunkini de vereyim. Güzel oldu böyle. Kızım.
Oldu mu?
Oldu bebeğim.
Ver. Anne bunun niye boynu ışığı açık?
Ben size veda edeyim. Çok sıcakladım. Neyse, Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Anne bunun niye boyuna ışığı açık?
Hayırlı akşamlar.
Yine açık.
Ne o? Ne o?
Işığı açık bırakıyorsunuz. Anne ben buraya ışık bırak.
Ha, yok yok, oraya Özgür girmiştir kızım. Ötebirlerini koymuştur. Neyse, Allah'a emanet olun.
Burayı da açık açık bırakıyorlar.
Görüşmek üzere efendim. Benim kızım tasarruf yapıyor.